You don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pom, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Battle Jump oynuyoruz. Yanımda Arda var.
Merhaba.
Allah, aşağı düştüm.
Zor değil mi?
Ah!
Lan dokuz tane coin geldi.
Acaba nereden geldi? Bende on altı tane var.
Lan dokuz tane geldi.
Buraya nasıl çıkıyor? Ha, şunu koyuyordum. Şunun üstüne yapıyordum. Ee, Allah, kulaklığımı düzelttim.
Evet, checkpoint'i aldım.
Oha, sen nereden biliyorsun? Ben de birinci checkpoint aldım lan.
Ah, geçilmiyor orası. Helper gerekiyor.
Aynen, orada helper'cı gerekiyor. Ya da gerekmeme geldi.
Ama ki ah, helper.
Bat. Ah. Helper. Ben de otuz beş tane coin. Coin oldu. Ah! Aşağı düştüm.
Bende yirmi altı tane.
Aşağı düştüm. Baba, o atladım.
Ah, diğer gerilirken düştüm ya.
Arda o, o pembiş yerde atlanmıyordu değil mi?
Ya ben atladım ki.
Ben de atlıyorum öyle. Helpersız.
Hadi. Ben de helper.
Uy.
Ah, tamam, checkpoint'i aldım diğerde. Aa, burası en basitiydi.
Lan ben de o pembe yere gelemedim. Ha.
Ben pembe yere geçtim. Siyahlı ten renkli şeydeyim.
Oha, geç, geçilmiyor. Bu ne? Oha aha, atladım.
Diğer chest. <laughs> Ya yine aynı şey oldu ya.
Şuraya geçemiyorum.
Tüye bastım chest'i açarken.
Aha, tamam, checkpoint aldım.
Bir sağ tık yaptım.
Evet, öyle bir bug var. Ding. Aşağı gidiyordum ama.
Ben de kırk iki tane aldım.
Ben de otuz beşte ben hiç chest göremedim.
Aa, diğer şeyi de aldım, checkpoint'i de.
Oğlum chest nerede? Heh. Ben de elli altı. Istek oluyor. Ah! Gidiyordum aşağıdan. Ben ikinci checkpoint'i de aldım. Ay, ikinci diyorum, üç.
Ben de bir siteye geçtim.
Şuradan şöyle hop. Abi atlayamadım. Neden bende helper var? Neden kullanmıyorum?
O ben diğer yere geçtim. Taşlı bir yer.
Ben de oraya geliyorum. Lan ben! Ha! Aşağı gittim.
Çok iyi gidiyor. Şuraya bir tane help alalım.
Sen bitireceksin gibi. Şuraya helper kullan. Aha, helper bir daha geldi.
Lan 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 çok korkuyorum. Şunu bir tane şöyle koyacağım yani.
Ben bitirdim.
Oha, Arda bitirmiş. Lan bitiriyorum ben de. Lan chest aç, chest aç, chest aç, koş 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 koş.
Chest nerede var bitişte?
Hiç bitişte yok. Abi abi üç saniye bitir bitir. Lan! Lan bitiyordu ya. Hemen şöyle bir setimi alırım. Şöyle bir set alırım. Hmm, set aldım da. Şöyle alırsın ya. Bas <laughs> ikisine yapacakmış. Levelin var mı senin?
Var. Kırılmazlık bir.
Hasar koruması bir. Olamaz. Bir coin'im var. Almak isteyen alsın.
Savurma bir, eklem bacaklarının kıyameti bir.
Sen kaç level bastın? Kaç?
Kaska mı basayım bota mı?
E bota kask.
Aa, yetti. Leveller yetti.
Bana yemek lazım. Starting.
Bak. Ben acayip iyiyim.
En iyisi zaten sensin.
Demir kılıç alacaktım. İki coin'le kaçırdım.
Nasıl olamaz? Bende bir coin vardı ama çiğ domuz pirzolası. Ya buraya nasıl atlam?
Ben de taş kılıç aldım üstüne. Param yettiği kadar tecrübe iksiri.
<laughs> Çok komikti.
on saniye. beş, dört, üç,
Üç, dört, iki, bir.
bir. Hakan yanımdasın, yanımdasın.
Yo. Ha, bak ortamızda bir... Ah ah hacker hacker Arda hacker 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 hacker.
Oha.
Ah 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 beni doğuruyorlar.
Bana yarım kalp vuruyor hacker.
Beni doğuruyorlar arada. Lan arkada adam var.
Vurur.
Oha kaç kişi bizi takip ediyor.
Haçkır.
Haçkır. Şu adama kasayım haçkır. Ben haçkırcıyım. Haçkır. Haçkırları vururum. Aha Arda ben yaptım.
Aa, kestim adamı.
Yattım.
Ben kestim.
Bak şurada şurada bak şurada bak bak bak.
Geliyorlar mı peşinden?
Geliyor geliyor.
Lan burnum da acıyor ya. Kes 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 kes.
Lan iki kalp canım kaldı.
Oha! Bekle.
İki buçuk. Ha?
Canım.
Öldüm.
<laughs>
Ama ben kazanmışım. <laughs> Ben kazandım.
Ana sen kazandın lan. Atacak ya değil mi? Aynen. Arkadaşlar ben ve burada videoyu durdurup geliyorum. Çünkü atacak. Evet arkadaşlar başlattım da neden ses böyle? Hello, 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 hello. Lan! A, A, He. Tam bu iyi. Allah programı kapatıyordum. Yarım saatten beridir ses şey olmuyor. Bu nedir ya? Zaten şey oluyor ya.
Üç, iki.
iki, bir.
Aa basit. Basit. Aynen basit.
Basit diyor, şey yapamıyor.
Ay.
Bitiremem.
Bir öncekinde basit dedim yaptım. Ya. Ben ilk chest açtım.
Aşağı kaç tane çıktı?
yirmi tane geldi.
Ben beş tane geldi. Neden bu kadar uğursuzum? Neden? Neden ben? Sen ilk checkpoint aldın mı?
Hayır.
Ben aldım. Good time. Oha bende on dört tane oldu. Neden bu kadar uğursuzum ben? Neden bu kadar ben uğursuzum?
İkinci checkpoint aldım.
İkinci checkpoint.
Evet.
Ben daha yeni alıyorum. Ağaçlı bölgede misin sen?
Hayır. Ben taşlıdayım.
O zaman ikinci checkpoint olmuyor yani.
Ah, elli tane oldu.
Birinci. Ben de kırk bir. Şunu şöyle koyayım, ne olur ne olmaz yani. Aşağı gideriz mi deriz.
Ah, koşamadım.
Aşağı mı gittim? Şuradan. Aa, şu an birinciyim ben. Ah.
Hayır.
Aa, adam geçti. Olamaz. Çok az bir blokla. Çok az. Lan birinciyim. Hayır. Üçüncü checkpoint'i de aldım.
Aldım. Oh.
Birinci gidiyorum Arda şu an. Birinciyim. Bakalım kaçıncı bit.
Benim parkuru bitirmeme gerek yok. Bir stekten fazla oldu.
Ah aşağı gittim ya. Aşağı düştüm, adamlar gelecek. Birinciyim şu an. Şunu şöyle koymam lazım. Yoksa biteceğim, aşağı gideceğim. Lan buradan nasıl çıkacağım?
Ah, aşağı gidiyordum.
Ha, bir tane helper bekleyeceğim, geldi. Ben ağaçlı bölgedeyim.
Oho. Ben geçtim orayı. Ben de beşinci mi dördüncü mü? Kaçıncı checkpoint'teyim hatırlamıyorum yani.
Aa, hadi. Oh, aldım. Şu an ben şey çöl bir yere geldim.
Lan geçemiyorum. Oo, sen çölde misin daha? Lan atlayamıyorum artık. Birinci benim değil mi? Atladım.
Malı.
Hayır.
Birinci Kaan iş.
Kaniş Türk iş. Kaniş Türk iş. Çit koymuş ya. Lan çit koymuş, atlanmıyor. Ah, ah. Chest'i de aldım. Lan checkpoint verin artık.
Bende iki stek şey oldu.
Oha, nasıl iki stack?
Yani bir stek elli dokuz tane.
Aa, parkuru bitiriyordum. Parkur bitiyordu lan. Lan parkur bitiyordu. Daha bir buçuk dakika olmuş zaten. Sorun değil de. Ama şuraya bir tane helper koymam lazım. Çünkü atlanmıyor oraya. Of, koydum.
Bir buçuk dakika kaldı. Ben bir tane helper beklemem gerekiyor.
Benim de.
Hadi bir tane gelsin hadi, hızlı hızlı, süre bitiyor.
Lan geldi de şuraya atlayamıyorum.
Geldi.
Atlan lan.
Oh, atladım.
Atla. Of.
Aa, şeyde aldım, lapis lazuli bloklu yere geldim.
Ben oradayım, aşağı düştüm yine. Yeter artık. Lan yeter artık, aşağı düşüp düşüp duruyorum ya. Tamam tamam. Oh! Uçtum lan. Ya ver artık.
Ben de bir siteye geçti tamam. <gasps> Öf git. Ya
Lan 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 lan.
sen neredesin Kaan?
Var ya şuraya atlayamazsam atladım. Tamam. Şimdi ben parkuru bitiriyorum. Parkur bitti. Parkur bitti. Parkur bitti. Parkur bitti. Bakayım yanımdaki adam.
Kaç tane var?
Ee, iki stack altı tane.
Bende iki stek on tane var. Hı hı.
<laughs> Çok komik değil mi? Değil mi? Çok komik. Bence çok komik mi Arda sence? Hı?
Evet.
Hı, çok komik.
Ya iki tane ihtiyacım var.
Hmm, ses neden böyle oluyor? Hello. A E L. Lan ses neden böyle oluyor ya? Kaska basamadım. Efendim.
Benim kılıcıma keskinlik bir geldi. Demir kılıç.
Lan kılıcıma basamıyorum.
yedi nokta yirmi beş vuruyor.
Bir level var, basamıyorum. İki level çıkıp çıkıp duruyor.
Ben kö- kötü kask aldım. Demir kılıç aldım.
Lan iki level çıkıp çıkıp duruyor ya. Bu ne? Aa! Lan. Lan basamıyorum ya. Habire iki level çıkıp çıkıp duruyor. Çıkma artık. Arda benim bir level şey.
Keskinlik bir. yedi nokta yirmi beş.
Aa, Arda ya bir level gitti. Ee, bir levelim boşuna gitti.
Start da.
Bekle şuradan yemek alayım ben. Ay.
Ha, bir iki kişi dedi.
Ben de
Dört başladı.
başladım. Ay mouse.
Yandaki adam ben çok rahat keserim.
Arda sağ. Gel keselim ama.
Gel lan. Keskinlik bir kılıç.
Keskinlik kes otuz beş. Geri zekalı aşağı atladı.
Sen bana neden vurdun? Kan bana neden vurdun?
Öldü. Gel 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 gel. Has Bevundut. Bevundut. Bakayım adamın seti. Aa, demir kılıç var. İyi, alırım bir daha. Geldim Arda, geldim yardıma.
Kestim.
Bekle. Tek mi kaldık? Adam. Adam varmış. Bekle. Lan bütün itemlerini almışsın.
Yemek yokmuş.
Lan Arda, adam bana dalıyor. Lan yardım et. Arda bekle, canım az bak. Lütfen Arda bak. Yalvarırım bak. Yalvarırım bak. Lütfen yalvarıyorum.
üç, iki, bir başla. Başla.
Lan sandığı kırdım. Ye, kazandım.
Nasıl?
yüz dört coin geldi. Ay token.
sekiz coin geldi.
Arkadaşlar bitsin mi video? on dört dakika olmuş.
Hı.
Tamam. Arka, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş.